Nabiye'ye az önce de sordum. Nabiye niye böylesin dedim.
Müge abla hastayım. Nilüfer geldiğinden beri hastalandım. Tansiyonum, şekerim çıktı. Bu Abdullah yüzünden. Kızıma her gün dayak dayak, baskı baskı. Bizi tehdit ediyor, milleti dolandırdı. Yok annem eşyalarımı çaldı, babam paralarımı çaldı diye. Bizi hep tehdit ediyor. Biz de Çorlu'ya gittik, bunun kızımın eşyasını getirdik. Oradan beri baktık Abdullah yok, kayıplarda arıyoruz Abdullah'ı bulamıyoruz. Gelsin bir celsede boşansın. Nilüfer de istemiyor onu zaten.
Ben de pişmanım Müge Hanım. Sizi dinlemediğim için.
<laughs> Kıyamam ben sana.
Yani Abdullah'tan davacıyım Müge abla.
Evet.
Sen biraz bıkmışsın galiba Nabiye.
Evet.
<laughs> Nabiye'de bir bezginlik seziyorum. Siz de seziyor musunuz bilmiyorum ama. Bezmiş artık.
Bezdim Müge abla. Ailesi de tehdit ediyor bizi. Annesi evlendi Fadime Şener. Ordulu bir adama kaçtı.
Abdullah'ın.
Evet.
Ya kayınvaliden senin akıllı kadın zaten.
Yok meydana.
Şurada hemen bir nikah kıyalım dedi. Kadın sonunu gördüğü için işin. Yani hiç para pul da harcamayalım dedi. Oradan halletti işini de.
Evet Müge abla.
Kadın akıllı, daha akıllı davrandı. Siz dediniz olan olmuş evlendirelim diye. Olan olmuş da işte ne olacak olanın sonu.
Yani kızım şimdi pişmanım diyor. Keşke evlenmeseydim. Rahatsız, 2 kere Bakırköy'de yatırdık bunu.
Bayılıyordu bir ara.
Evet bayılıyor sürekli.
Şimdi düzeldi mi?
Yok ilaç kullanıyor.
Ama kızım bayılma buralarda ne olur. Hiç sevmiyorum programda valla.
Yok bayılmaz.
He, bayılma.
İlacını kullandığı sürece iyidir.
Sen şimdi ne zaman konuştun en son Abdullah'la?
Ben mi? Hemen hemen 2 ay olacak.
2 ay olacak. Dedin mi boşanalım diye?
Ben ona dedim ki seni istemiyorum. Sürekli aynı şeyi yaşıyorum.
Hı.
O da eniştesine demiş ki ben karımı seviyorum demiş. Ben istemiyorum artık yani.
Sen niye istemiyorsun? Ne oldu sen orada güzel oturuyordun oturuyordun ne oldu sonra? Yani çok seviyordun, ölüyordun, bitiyordun, elini bırakmıyordun.
Evet, şimdi de pişmanım yani.
Hayır o elini bırakmıyordun falan ya sonra ne oldu da o eller ayrıldı yani?
Evet.
Sen ben kaçırdım Abdullah diyordun, buraya geldin adamın eline yapıştın bırakmıyordun.
Evet. Aynen.
Sanki biz alacakmışız gibi kız bırak diyordun biraz ayrıl adam.
Aynen.
Ne oldu sonra eve gidince ne oldu yani orada?
Yani anlaşamadık.
Neyi
Sürekli alkol içiyor, sürekli beni dövüyor, sürekli şiddet, sürekli şey yapıyordu yani Müge Hanım.
Ben hiç dövmedim dedi. Geldi buraya.
Yok dövüyor, yalan, kesinlikle yalan.
Yani dövmesi için sen bir hata mı
Alkol mü kullandığı için dövüyor?
Evet, sürekli alkol kullanıyor, 24 saat içiyor.
işliyorsun?
Eve gittik Müge abla,
Dövmesi için bir sebep olması lazım.
Evet.
eve gittik. Evin bir odası içki şişeleri doluydu.
Allah Allah. Hiç de öyle de bir çocuğa benzemiyordu.
Evet, bunu dövdü. Kaç sefer bunu dövdü benim yanımda.
Senin yanında da.
Evet.
Annemi tehdit ediyor sürekli. Aileni öldürürüm, seni öldürürüm diyor. 5 seneye gözümün önüne aldım diyor. Sürekli bana bunu söylüyor.
İçeride yattı, sabıkası da var adam öldürmekten.
Kimin?
Yok canım adam.
Abdullah'ın.
Ne zaman öldürmüş adam?
Ne bileyim ben, öldürmüş işte.
Adam öldürse çıkamaz dışarı.
Çıkamaz öyle.
Yatmış, bayağı ceza görmüş.
Yok yok, adam öldürmek değildir. O belki size kendini öyle o havada tanıtsın diye.
Yaralama.
Bakın ben böyle bir adamım, benden çekinin falan hava atıyor.
Evet.
Millet artık neyle kendini
Adamı öldürdüm diye hava mı?
Söylesene.
tanıtmayı kalkmaya şaşırdı yani.
Aynen.
Herkes bir türlü tanıtmaya kalkıyor.
Müge abla gelsin buraya, kızımın yakasından düşsün yani.
Evet, ben de istemiyorum. Hayatımı mahvetti, istemiyorum. Kardeşinden de şikayetçiyim, Recep Şener'den.
Neden?
Ne yaptıysa kardeşi yaptı yani.
Onun ne alakası var?
Onunla ne alakası var Müge Hanım? Onunla tanışmıştık ilk önce. Bana dedi bekar mısınız dedi. Bekarım dedim. Evlenmeyi düşünüyorsunuz mu? Düşünüyorum. Benim de abim var bekar dedi. Seni yapayım ona dedi. Tanıştırdılar, kanıma girdiler yani. Ben onları istemiyorum. Şikayetçiyim onlardan.
Yani siz otobüste tanışmıştınız, Silivri sahilinde gezmiştiniz.
Evet.
Onlar ne oldu?
Şimdi de istemiyorum. Pişmanım yani.
İyi saatte olsunlar. Geliyorlar, gidiyorlar, geliyorlar, gidiyorlar.
Evet. Aynen.
Bir anlattım, bir anlattığını da tutmuyor.
İşte. Hani siz Silivri sahilinde tanışmamış mıydınız yavrum?
Tanıştık.
Şimdi Recep'le ne alakası var konunun?
Ya kardeş.
Recep de Müge abla, Recep de oradaymış.
Ay Allah aşkınıza siz de ne yapıyorsunuz arkadaşlar ya?
Yani gelsin Müge abla, bizim yakamızdan düşsün. Yok kaynanam benim yuvamı yıktı, yok bilmem ne. Kayınpederim eşyalarımı çaldı.
Ben
Gelsin.
Yalnız bu erkekler kusura bakmasınlar ama gerçekten boşanacakları zaman mutlaka birini bir hedef haline getiriyorlar.
şikayetçiyim Müge Hanım.
İlk hedef kim? Kaynana.
Tabii.
Kaynana, kaynana. Songül Karahan telefon hattımızdaymış. Abdullah'ın kardeşi.
Evet.
Songül'cüm günaydın.
Merhaba, günaydın.
<laughs> Siz de yıldınız mı? Siz de bezdiniz mi bu yaşananlardan?
Vallahi en çok ben bezdim. Çünkü en çok sorunları ben yaşıyorum. Bana yakın oldukları için. Ailem de bir nevi böyle. Yani istemez, yani bıktık artık yani. Baş edilmiyor Müge Hanım. Yani sonuçta ben
Kimle baş edilmiyor? Kardeşinle mi? Bizim kızla mı?
her ikisiyle de ben kendi kardeşimi de korumuyorum. Yani Nilüfer'i de korumuyorum. Burada ikisini de suçlamıyorum. İkisinin de suçu var. Ama yani Nilüfer şunu yapıyor Müge Hanım. Ailesini terk ediyor, geliyor. Yani ben de babasının yalvarışları, babasına karşı hakaretleri, her şey kayıtlı bende.
Yani bak Nilüfer, bak seni anne...
Ama siz de her seferinde Songül Nilüfer'i kötülüyormuşsunuz. Yok işte senden gelin olmazmış, sen hastaymışsın bilmem ne.
Sen benim ağzımdan duydun mu böyle bir şeyi kulağınla? Hayır duymadım bir. İkincisi ben her zaman senin kızın.
Kardeşin
Sizi kötüledikçe ben diyorum ki bak onlar senin ailen. Abdullah için bak aileni böyle kelimeler kullanma. O senin annen baban. Abdullah seni bugün döver, yarın sever, kalkarsın gidersin. Onlar sana sahip çıkar kızım, niye böyle yapıyorsun dediğimde benim öyle bir ailem yok.
kızım yaptığım olumsuzdu desene Müge Hanım.
Onlar bana bıçak çekiyor. Onlar beni dövüyor. Bu kelimeleri kullanan senin kızın elinde ses kayıtları da var bak. Sen oraya çıkmışsın, yok işte bizi kötülüyorlar bilmem ne falan kelimeleri kullanıyorsun ama senin kızının ağzından çıkan kelimeleri var. Ben Nilüfer'in söylediği hiçbir şeyi kale almıyorum. Yani onun rahatsızlığından dolayı, tamam mı?
Songül, abin diyordu ki kaynanam canlı
Evet.
Hayatım onun rahatsızlığından dolayı falan diyorsunuz ama ben doktora da gönderdim.
yayına bağlan. Abim
Ne yapayım? Elimden gelen hani adı mıdır, yapabileceğim budur.
Biz burada yürümeyeceğine en açık dille söyledik.
Songül gelsin kardeşim boşansın. Kızım istemiyor Abdullah'ı.
Songül'cüm nerede Abdullah?
İşte Nilüfer, Müge Hanım, onlar Edirne'de çalışıyorlardı. Şu an telefonu da yok. İş yerinde yatılı kaldığı için hani inşaatta telefonunu çaldırmış bildiğim kadarıyla. Şimdi diğer abime ulaşmaya çalışıyoruz biz. Acaba nerede olduğundan haberi var mı falan diye.
Telefonu yoktu ki zaten. Desene telefonu zaten yok.
Yani Edirne'de bir inşaatta çalışıyor öyle mi?
Zaten bir... Evet, ikisi de inşaatta.
Telefonu yoktu ki zaten.
Yeni telefon almıştı Müge Hanım abim, yeni.
Hı hı.
Onu da inşaatta çaldırmış. O yüzden şimdi diğer abimle görüşüp ona ulaşmaya çalışacağız biz de.
Allah Allah.
Peki o da boşanmak istiyor mu?
Yani onunla görüşmedim. Zaten Nilüfer en son gitmesinde sessiz sedasız bir şekilde çekmiş gitmiş. Abime soruyorum.
Ondan sonra hastaneye yatırdık.
Burada ev kiraladık onlara.
Nilüfer bir yere gitmedi ki, geldi benim yanıma. Anne dedi, Abdullah dedi.
Hani Rize'ye gitmişti Nilüfer? 3 gece bizi aradınız. Nilüfer evde yok. Nilüfer gelmedi. Kızımı bulun. Bulamazsanız yok keserim biçerim.
Çorlu karakoluna da gittik, ifademizi verdik.
Ya verebilirsin, ben bir şey demiyorum.
Abdullah'ı bulursak dedi.
Çok şükür ki sağ salim size gelmiş.
Tamam neyse.
Müge Hanım, Nilüfer buraya geldiğinde, en son gittiğinde bize babası aradı.
Songül'cüm. Ha.
3 gün Nilüfer'den biz haber alamadık. Ailesi de bildiğim kadarıyla alamadık biz haber diye sürekli beni...
Anladım Songül. Songül'cüm bak diyor ki Nilüfer kocam beni dövüyordu her gece diyor.
Efendim.
Sen şahit misin bunlara?
Vallahi şahit değilim. Gözümle görmedim. Kulağımla da duymadım.
Hı hı.
Nilüfer gayet mutluydu burada. En son ne oldu bilmiyorum. Ben Nilüfer'e diyordum ki Müge Hanım, bak benim abim içiyor Nilüfer.
Söylesene.
Sen bunu biliyorsun. Çek git ailenin yanına. İnanın Müge Hanım gitmiş muhtarlıktan yiyecek erzak bir şeyler almış. Biz bunu geldi ikinciye gönderdik. Dedik ki bak abim ev tutsun. Bir düzen kursun Nilüfer. Sen öyle gel dedim.
Evet aldım Müge Hanım.
Gönderdik.
Ertesi gün Müge Hanım çıkmış gelmiş, annesini babasını kandırmış, eline harçlık vermiş babası. Biz Apo'yla anlaştık. Ben işte Silivri'den beni
Sen kendi dondurmacı geldi.
Abdullah 200, 100 otobüse vermiş, 100 de Nilüfer'in eline vermiş.
alacak demiş.
Hayatım o da kocam diye.
Yalan söyleme, yalan
Nilüfer ne demiş ama?
Peki dondurmacı.
söyleme.
Nilüfer ne demiş?
Babası hiç para vermedi ona.
Ben demiş Apo'yla anlaştım, Apo beni alacak demiş. Oysa Apo'da telefon yok.
Dondurmacının oraya geldi aldı desene.
Haberleşecek bir durumları da yok. Nilüfer kafasına göre
Dondurmacının oraya geldi.
Sonu.
buraya geliyor Müge Hanım. Muhtarlığa gidiyor. Muhtarlıktan erzak alıyor. Taksi tutuyor. Bizim kapıya geliyor. Ben diyorum ki Nilüfer niye geldin? Daha dün gittim bak. Abim bir ev bir düzen kurmadı. Sen nerede yaşayacaksın? Ne yapacaksın? Bak böyle olmuyor. Ben dedi
Dondurmacının önünden Nilüfer'i götüren ben miydim yoksa Abdullah mı?
Tamam neyse.
ya götürür.
Ya siz boşuna tartışıyorsunuz hayatım. Onların arasında ne yaptıkları belli değil. Songülcüm benim senden ricam sen bir abine falan ulaş da boşanalım diyor.
Peki anneannelere.
O da boşanmak istiyorsa hakikaten gelsin.
Evet boşanmak istiyorum Müge Hanım, bitsin yani. Sürekli alkol içiyor, sürekli beni dövüyor. Ben istemiyorum o şahsı.
Peki öyle bir tedavi falan olsa da istemez misin?
İsterim tabii ki Müge Hanım.
Müge abla diyor ki şekerim çıkınca ben böyle
Ha?
Yalan Müge Hanım, yok öyle bir şey, yalan.
oluyorum.
Hayır diyorum ki Nilüfer'cim.
Evet Müge Hanım.
Abdullah gitse bir tedavi olsa bu alkolü bıraksa tekrar evliliğine şans vermek istiyor musun?
Yok istemiyorum Müge Hanım.
Kesin bitirdin.
Kesin pişmanım yani, istemiyorum.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.